Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Kehf suresindeyiz inşallah. Ee, Musa Aleyhisselam'ın ile ilgili ayetleri inşallah birkaç ders içerisinde bitirmeyi düşünüyoruz. Devam edelim. Ve izgale, hani demişti Musa, Musa lifetehü, delikanlısını, delikanlısını, yanındaki bulunan gence, yani hizmetçisini. La ebrahu, la ebrahu, devam edeceğim. La ebrahu, devam edeceğim. Hatta ebluga, varıncaya kadar, varıncaya kadar, varıncaya kadar. Ee, mecma'a, bakın bu ismi zaman, ismi, ismi mekan. Ee, birleştiği yere, el bahreyni, iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar. Ev ya da emdiye, emdiye devam edeceğim. Hukube, uz, uzun zaman, uzun zaman demek hukube, devam edeceğim. Ee, Musa aleyhisselamla e, Hazreti Hızır'ın arasındaki hikayeyi anlatıyor bu ayetler. Evet, üzerinde inşallah biraz okuyalım, ondan sonra konuşalım. Felemme belega, ikisi ulaşınca, bakın felemme zaman bildiriyor. Mef'ulün fihtir, mahallen mansuptur diyoruz. Niye çizmiyor? Heh. Evet, e, belega ulaşınca faili şu eliftir. Mecma'a birleştiği yere mef'ulün, mef'ulün fih, evet, beynihime, e, aralarının, o ikisinin arasının, yani denizin, deniz, iki denizin birleştiği yere vardıklarında nesiye unuttular. Bakın faili şu, burası cevap kısmı. Nesiye unuttular. Hute, balık demek. Hutehüme, balıklarını unuttular. Ee, peki balık meselesi nedir? Ee, Musa Aleyhisselam e, rivayete göre e, rivayete göre kendisinin e, bil, çok bilgili olduğunu söylemiş. E, bunun üzerine tabii itiraz gelmiş. Ondan sonra Allahu Teala'ya ben ya Rabbi benden daha bilgi, bilgili bir kulum var mı diye merak etmiş, sormuş. Allahu Teala da demiş ki git iki denizin birleştiği yerde bir kulumla karşılaşacaksın. O senden daha bilgili demiş. Ee, Oraya giderken yalnız oraya giderken yalnız demiş, doğru yere, doğru yere vardığınızı e, anlamanız için bir tane pişmiş, e, yani bir tane pişirilmiş ölü bir balık e, götürün. O nerede canlanır, denize kaçarsa kulumu orada bulacaksınız demiş. Onun için balık meselesi çıktı. Nesiye unuttular hutehüme balıklarını, fettehaze o da bakın aldı tuttu, sebilehu yolunu tuttu. E, fil bahri denizde serabe e, kayboldu. Yolunu tutup kayboldu. Yani e, balık canlanıp sepetten fırlıyor. E, onlar orada dinlenirken e, fark etmiyorlar. Daha doğrusu delikanlı fark ediyor ama unutuyor. O da unutuyor. Felemme ceveze aleykümselam. Felemme ceveze geçince felemme yine mef'ulün fi mahallen mansup gale dedi, cevap kısmı bakın lifetâhu delikanlısını, yani orayı geçince iki denizin birleştiği yeri geçince gale dedi lifetâhu delikanlısına eti ver, eti ver na bize, eti ver na bize gade ene gıdamızı ver. Gıdamızı bir getir. Lekat lekine karşılaştık. Lakiye karşılaştı. Lekat lekine karşılaştık. Ne bu nun faildir. Min seferine yolculuğumuzdan dolayı heze bu. Heze arkadaşlar sefer kelimesinin e, iş, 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 ismi işaretidir. Bu yolculuğumuzdan yolculuğumuzdan yorgunlukla karşılaştık. Nasabe o da yorgunluk demek. Mef'ulü mutlak. Evet. Ee, Legat lakine lakine karşılaştık. Min min seferine heze bu yolculuğumuzdan dolayı nasabe yorgunlukla karşılaştık. Yorgun düştük. Gale dedi. Era eyte gördün mü? Bak sen hele. Türkçe. Bak sen hele gördün mü? İz eveyne biz sığındığımız zaman iz eveyne biz sığındığımız zaman ile sahreti bir kayanın yanında yolda uyumuşlardı. İz eveyne sığındığımız zaman ile sahreti kaleye e, şey kayaya ve inni ben nesitu unuttum. Bakın burası cevap kısmı. Ve inni ben nesitu unuttum el hute balığı. Ben balığı unuttum. Ve me ensenihi Ve me ense, bakın ense unutturdu. Ni nun zait harftir. Şuradaki ye beni demektir. Bana. Bana unutturdu. Hi, hü, onu. Yani balığı. Balığı bana unutturdu. M var başında, unutturmadı. İlle den başkası eş şeytan. Şeytandan başkasını unut, bana o balığı unutturmadı. Ancak şeytan bana onu unutturdu diyeceğiz. Ne, neyi unutturdu peki? En ezküra. Onu söylemeyi. Onu söylemeyi. Hani balık çekip gitmiş. Delikanlı da görmüş ama yorgunluktan he işte unutmuş. En ezkürehu, onu söylemeyi, hatırlatmayı. Vettehaze tuttu balık. Sebilehu yolunu. Delikanlı söylüyor bunu. Yol e, balık yol yolunu tuttu. Fil bahri e, denizde acebe ilginç bir şekilde e, il, ilginç bir şekilde evet evet şu hal olması lazım burada acebe e, denizde ilginç bir şekilde yolunu tutup gitti. Delikanlı diyor. Şimdi hatırlıyorum. Gale dedi. Musa Aleyhisselam diyor bakın. Zalike o me şeydir bakın. Zalike müpteda me haber. Me haber. Zalike o me şeydir. Künne biz nebgi ar arıyor, arıyorduk. Bizim aradığımız şeydir o. Bizim aradığımız şeydir o. O bizim aradığımız şeydir. Evet, e şu künne nebgi aslında burası. Y var. Y düşmüş. Fertedde hemen hemen fertedde ge, geri döndüler. Ale eserihime bakın izleri üzerinden izleri üzerinden gerisin geriye döndüler. Kasasa diyor. Evet. Ee, kasasa bakalım neymiş? Bir İrab'la ilgili bir problemi var herhalde. Mef'ulü mutlakmış arkadaşlar. Ee, kasasa mef'ulü mutlak e, feta ile mansup. İzler, iz, izleri üzerinden tekrar gerisin geriye döndüler. Tekrar gerisin geriye dönüp e, devam ettiler. Fevecede buldular. Bakın o ikisi buldu. Faili. Faili elif.
Faili elif. Hadi. Fevecede faili elif, şu elif. Ee, o mef'ulü bakın abden bir kul buldular bakın. Bir kul mef'ulün bir min ibadine bizim kullarımızdan. Burası da onun ne sıfatı? Muallem mansup. Çünkü nekre kelimeden sonra gelmiş. Ee, şimdi ikinci sıfatı şurası, şurası bakın. Eteyne biz verdik. Ne fail hü ona rahmeten rahmet min indine katımızdan bir rahmet verdik. O halde bakın sıfat katımızdan bir rahmet verdiğimiz kullarımızdan bir kula kulu buldular. Rahmeten nekre kelime mef'ulün bih bakın. Ee, min indi yine onun sıfatı şurası. Ve allemne devam ediyor sıfatı, kulun sıfatı. Ve allemne öğrettik. Ne fail bakın hü ona. Min ledünne katımızdan demek, yanımızdan. Min indine demek yani. Min ledünne katımızdan ilme, ilim öğrettiğimiz. Katımızdan ilim öğrettiğimiz, e, katımızdan kendisine rahmet verdiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular. Bir kulu buldular. Şimdi anlatıma dikkat edin arkadaşlar. Ee, burada Hızır, Hızır Aleyhisselam artık peygamber mi, e, başka bir, bir şekilde Allah'ın görevlendirdiği bir kul mu? E, o konuyla ilgili tam kesin bir şey yok. Tartışmalar var. E, ama Allah'ın çok sevdiği, onun bütün emirlerini yerine getirdiği, bakın Allah'ın ona her birçok şeyi öğrettiği, katından özel ilim öğrettiği, rahmet öğrettiği, bakın merhamet sahibi ama yaptıkları az sonra hiç merhamete sığmayacak. Ee, ve ilim sahibi bu. Ve buradan anlaşıldığı kadarıyla Allah'ın Allah'ın özel görevlisi, Allah'ın talimatlarını, ilahi planların gereklerini Allah'ın talimatıyla yerine getiren özel bir kul. Kendi başının kafasına göre bir şey yapmıyor. İlahi plana göre yapılması gerekenleri yapıyor. Onun için her şeyin künhünü, arka planını, e, gerçeğini, görünenini ve görünmeyeni, her şeyini çok iyi biliyor. E, onun için görünürde yaptıkları bazen böyle e, kötü gibi e, kötü görüne, e, görünse de hakikatte farklı şeyler ortaya çıkıyor.
Evet, biz dünya insanları zahire göre hükmederiz. Gördüğümüz, duyduğumuz, tamam mı? Ee, elde ettiğimiz e, sonuçlara göre, neticelere göre hükmederiz. Gale dedi, Gale dedi lehü ona, Musa, Musa. Musa ona dedi. Musa ona dedi. Hel ettebi'uke, sana tabi olayım mı? Bakın ettebi'u tabi ol, ol, olurum ke sana. Hel olursa sana tabi olayım mı? Ale en mene karşılık. Bak ek mene karşılık. Tuallime öğretmene. Alleme yuallimi tuallim tuallime öğretmene karşılık. Ni burada ya vardı şurada düşmüş. Evet. Ee, bana öğretmene karşılık. Mimme diyor bakın. Mimme değil bu aslında minme idi. İdgam yapılmış. Sonraki me ismi mevsuldur. Şeylerden mecrur isim müteallik diyoruz buraya. Ullimte. Bak ullime öğretildi. Ullimte sana öğretildi. Şu te burada naib faildir. Muhallen merfudur diyoruz. Rüşte. Doğru. Hakikat. Evet, e, sana öğretildi rüşde, doğruya iletici, yani doğru diyelim, doğruya iletici. E, sana öğretilen hmm, doğrulardan bana öğretmen şartıyla sana uyayım mı? Uyayım mı? Gale dedi. Bakın Gale dedi. Hızır Aleyhisselam diyor bakın. E, bilgi sahibi insan bambaşka bir şey arkadaş. İnneke sen, bak innenin ismi ke, sen muhakkak kesinlikle len tes, testatiye asla güç yetiremezsin. Bakın asla güç yetiremezsin diyor. Tahammül edemezsin. Mâye benimle birlikte sabra, e, benim yanımda sabredemezsin. Benim yanımda tahammül edemezsin. Dayanamazsın diyor. Peki innenin ismi evet e, ke dedik. Gerisi haberi. Haberi de testat ile len nasb edatı. Efendim te, e, testati mansup muzari mâye mecrur isim müteallik diyoruz. Sabran da mef'ulün bih bakın. Sen benim yanımda asla sabredemezsin. Asla tahammül edemezsin.
Bak açıklıyor da zaten. Ve keyfe nasıl tasbir, sabredeceksin ki? Ale me şeye bakın şurası sabera ale ile kullanılır. Na, nasıl tahammül edeceksin? Nasıl sabredeceksin ki? Me şeylere bakın. Lem tuhit e, kuşatmadın bihi onu hubra bilgi olarak. E, onu kuşatmadığın, yani iç yüzünü kavramadığın, tam anlamadığın, tam bilmediğin şeylere nasıl sabredersin ki? Sabredemezsin. Evet, Hızır Aleyhisselam haklı çıkacak. Çünkü e, hakiki bilgi onda var. Evet, tespiti de doğru. Sen benim yanımda dayanamazsın, sabredemezsin diyor. Çünkü sen bir yapılan şeylerin iç yüzünü, önünü, arkasını, görünen ve görünmeyen yönlerini bilmiyorsun. Nasıl sabredeceksin ki? Hızır Aleyhisselam peki kendisi mi öğrendi bunları? Hayır. Yukarıda dedi ya. Allah öğretti ona onların hepsini. Allah'ın emriyle yaptıklarını Allah'ın emri olarak yerine getiriyor. Kendi düşüncesi, içtihadı değil. Evet. Galip dedi Musa Aleyhisselam, setecidü, setecidü bulacaksın. Ni beni bakın. Şurada bir şey vardı. Dur bakalım bir. Ee, tuallimeni dedik. Yemeği sabra. Tamam, neyse. Gale dedi setecidü bula, sen bulacaksın. Ni beni bulacaksın. Buradaki y sadece mef'ulün bihtir. İnşe, in şart edatı. Şe edilerse Allahu Allah dilerse. Burası şey, cevabı mahsuf şart, şart cümlesi burası. Ee, sabiran, sabırlı bulacaksın. Bakın birinci mef mef'ulü, ha, mef'ulü fetayla mansup. Ve la asi, karşı çıkmayacağım leke sana e, sana karşı çıkmayan e, çıkmayacağım emran hiçbir meselede sana karşı çıkmayacağım. Diyor da Musa Aleyhisselam. Ama her yaptığına karşı çıkacak şimdi. Gale dedi. Fe in, bakın şart edatı geçici hareketlerin ini in fe in ittebate uyarsan, uyduğun zaman bakın faili t ni bana uyarsan, şuradaki y mef'ulün bihtir, bana uyarsan fe cevap şimdi geliyor bakın. E, fele tesel sorma sorma ni bana sorma, şuradaki y sadece mef'ulün bihtir mahallen mansuptur. An şeyin hiçbir şey sorma. Hiçbir şey hakkında bana soru sorma.
Yani karşıda çıkma, soru da sorma. Sadece takip et. Ama dayanamayacak. Hatta ıncaya kadar bakın uhtise ee, ehdese bir şey oluşturdu, meydana getirdi. Leke sana minhu onun hakkında zikra. Onun hakkında sana bir zikir, yani bir hatırlatma yapıncaya kadar ben onun hakkında sana bir konuşma yapınca ee, onu on, bakın minhu onun hakkında şu. Hadi ya, niye bunlar çizmiyor? Arkadaşlar bir problem var şeyde ama niye çubuklar ne oluyor? Ne? Minhu onun hakkında leke sana e, zikren bir hatırlatma, açıklama yok ise ben yapıncaya kadar. Onun hakkında ben açıklama yapıncaya kadar. Yani zikri açıklama yapıncaya kadar dedim. Hiçbir şey hakkında bana soru sorma. Fentaleka e, arkasından peşinden akabinde intaleka yol, yola çıktılar. Bakın fail şu elif. Hatta e, sonunda hatta ize rakibe sonunda ize rakibe binince bindiklerinde şu elif yine şeydir. Faildir. Evet, hatta ize rakibe nerede bizim bir görelim ha. Rakibe ikisi bin, bin, binince fissefineti gemiye bakın cevap şimdi geliyor. Haraka deldi. He onu Hızır onu deldi. Hızır onu deldi. Gale dedi. Tabi Musa Aleyhisselam. Üstelik bir de e, bu gemi ge, gemide hmm, son anda yetişiyorlar. Gemide pek yer yok. Ama Hızır, şey, Musa Aleyhisselam tanıdıkları için, Hızır'ı da belki tanıdıkları için insan olarak görünüyor. Hızır'ı da belki tanıdıkları için hemen sevinerek onu, onu onları şey alıyorlar. Onur, onur konuğu, onur yolcusu e, olarak gemiye alıyorlar ve onlardan ücret de almıyorlar ha. Şimdi bak gemiye binince harakaha Hızır onu deldi. Gale dedi. Şimdi Musa Aleyhisselam nasıl dursun burada? Yapılacak iş mi bu? Gale dedi. E harakte sen del he soruya dağıtın. Harakte sen deldin mi?
He gemiyi lituğrika boğmak için ehlehe yani e, yolcuların demek bu. E, ehlini yani yolcuları demek. Yolcularını boğmak için sen gemiyi mi deldin? Tabi itiraz. Legat citte sen sen citte C E e, arkadaşlar gel, gelmek, bir şeyi ortaya koymak, yapmak anlamına da getiriyor. Legat citte sen işledin şeyen bir şey imra çok kötü bir şey işledin. Çok kötü bir şey yaptın. İmra İmra şaş bakalım İmra anlamı neymiş arkadaşlar? Şaşılacak de diyor ama hadi. Evet arkadaşlar. yetmiş ikinci ayette görüşmek üzere diyelim. Ee, ve dersin kaydını durduralım inşallah.